Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Yine yeni bir araçla sizlerle birlikteyiz. Aracımız Opel Mokka. Bu arabadan da yoktu. İlk defa yapıyoruz. Envanterimize bu da girmiş oldu. Güzel bir araç. İç donanımsal olarak sportif. Böyle şeye benziyor. Kaktüsü biraz andırıyor. Biraz kaktüsü andırıyor. Citroen kaktüsü biliyorsunuz. Opel grubu Citroen çatı altına girdi. Hemen benzetmişler birbirlerine ama bu biraz daha iyi bence Citroen'den yapı olarak. İçerisi biraz daha arabaya benziyor. Değişik bir şeye benziyor. Aynı kaktüse <laughs> benziyor. Bu güzel. Kapılarda ambiyans aydınlatma biliyorsunuz. Bunlar da yok. Şu anki segment araçların çoğunda yok. Karbon desenli yapmışlar. Biz de buraya uysun diye karbon desen kullandık. Üst kısımda gayet güzel oldu. 3008'ler gibi. 3008'lere de çok beğenirim. Bir de orta konsol uyguladık. Ayaklar, kapı ceplikleri ve 4 kapı olarak uygulama yaptık. Arabada kırmızı detaylar var. Belki ilerleyen zamanlarda isterse müşterilerimiz şu çıtalarımızı aynı gövde arabanın içerisindeki kırmızı desenlere de yaptırabiliriz, kaplattırabiliriz. Çok güzel oldu. 64 renk dediğimiz yine çoklu renk sistemini uyguladık bu aracımızda. Ya kumanda bunun değil. <laughs> Şöyle bir kontrol edeyim. Evet.
Değiştirmedik. Şey yap. Devam et.
Aynen kırmızı olarak devam edelim, bitiririz. Çoklu renk 64 renk sistemi uyguladık bu aracımıza. Kırmızı renk arabanın içerisinde detaylar kırmızı olduğu için gayet güzel durdu. Hızlıca bir çekim yapalım, bitirelim. <laughs> Geç kalıyoruz çünkü <laughs> müşterilerimizde. O yüzden şimdi araç sahibimiz konuşmak ister mi? Sizi alalım mı ya da yeğenimizi alalım? Yeğenini alalım. <laughs>
Ne diyeceğim?
Vallahi biz her zaman şunu söylüyoruz arkadaşlar, çekimlerde sıkıntı olmasın da canlı canlı biz müşterilerimizi hiçbir zaman için dışarıdan sonradan yönlendirip şey yapmayacağız. Abim öyle ihtiyari olarak dedi ne diyeceğiz diye ama aklınıza bir şey gelmesin. Kesinlikle biz şunu diyeyim bunu diyeyim demiyoruz. Ne görüyorsanız onu söyleyin ki biz de müşterilerimize bunu anlatırken hep biz dediğimiz şeydir. Müşterilerimizden aldığımız izlenimleri sizlere bildirelim ki daha sonra ya ben beğenmedim ama siz böyle demiştiniz falan olmasın diye. Evet abim, şimdi senin görüşlerini alayım.
Karsan Ambiyans'ta ikinci aracım bu benim.
Evet.
Yapılan işçilikten ve yapılan
İşlemde.
dizayndan, işlemden gayet memnunum.
Allah razı olsun.
Arabaya şık bir görünüm veriyor.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Daha zevkli bir şekilde kullanım sağlamış oluyor.
Keyifli arabamı kullan.
Keyifli olmuş oluyor. Her şey çok güzel.
Allah razı olsun. Çok güzel, çok güzel ve iyi günlerde kullanın.
Cümlemizden.
Her zaman söylediğimiz şeydir.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemizden.
Araç da bu arada hayırlı uğurlu olsun abi. Güle güle kullanın.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet Car Sound Ambiyans takipçileri, akşam bu saatlerinde yine sizlerle birlikteydik.
Teşekkür ederiz.
Araçlarımızı bitirdik. Ben Kubilay Kestek Car Sound'dan, kamera arkasındaki esneyen unutmayın.
<laughs> Nuri Çakmak kardeşim, sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Sağ alt köşeden Car Sound Ambiyans YouTube kanalı bildirimleri açarsanız sizin de illaki bu yeni araçlardan biri vardır. Onlardan görürsünüz, bakarsınız. Hoşunuza giderse sizler de bekleriz. Hayırlı akşamlar, görüşmek üzere.